Evet, soyut cebir sekizinci ünitemiz hocam. Homomorfizmalar. Homomorfizmalardan üç dört kez soru gelmiş. En son işte geçen yıl iki bin yirmi üç lise matematikte bir soru geldi hocam. Tabii bunlar birbiriyle ilişkili hocam. Homomorfizmalar, direkt çarpımlar. Mesela burada izomorfizma kavramı var. İşte direkt çarpımların içerisinde kullanacağız. Yani konular birbiriyle nedir? İlişkilidir diyoruz. Evet, G ve H iki grup olmak üzere diyoruz. Dönüşümü her A B eleman G için koşulunu sağlıyorsa, eşitliğini sağlıyorsa buradaki dönüşüme ne diyoruz? G'den H'ye bir grup homomorfizmi diyoruz hocam. Burada dikkat edin. E, şuradaki yıldız bakın G'nin işlemi, sol tarafın işlemi. Buradaki şu büyük nokta da hocam sağ tarafın işlemi diyoruz. İşlemlerin sırasına dikkat ediyoruz. Yani şurada parantez içinde yazılan G'nin işlemi, burada yazılan da H'nin işlemi diyoruz hocam. Mesela şöyle bir örneğimiz var. Dönüşümünün bir grup homomorfizması olup olmadığını gösterelim. Tabii şunları göstermeye gerek yoktur. Göster, yani bunlar birer grup olmamış olsa zaten soru çözülmez. Bunlar birer grup bakın. Z artı, Q artı, R artı bunlar birer gruptu. Üzerine yıldız koyduğumuz zaman sadece Z üzeri yıldız grup olmuyordu çarpma işlemine göre. R üzeri yıldız, Q üzeri yıldız, C üzeri yıldız bunlar hep birer grup idi hocam. Peki bunlar grup. Böyle bir dönüşüm var. Bu dönüşümün ne olmasını istiyoruz hocam? Bir homomorfizma olmasını, olup olmadığını aslında göstermek istiyoruz. Evet, o zaman diyoruz ki buradan iki eleman seçiyoruz. Yani her x, y elemandır. Kim için diyoruz? Z için. Soldaki elemanlar için diyoruz. Evet, buradan kimi alıyorum? Fi, x. Evet, soldaki işleme bakıyorum. Toplamadır hocam. X artı y diyorum o zaman. Eşittir. Dönüşümde hocam. X'in üzerine x, e, özür dilerim. E, üçün üzerine x artı y yazıyorum. Yani fi x üç üzeri x oluyorsa fi x artı y de nedir? üç üzeri x artı y'dir. Bu da üslü ifadelerin özelliklerinden üç üzeri x çarpı üç üzeri y diye yazılır. Bakın üç üzeri x fi x demektir. üç üzeri y de fi y demektir. E bakıyorum buradaki çarpma da sağ tarafın işlemi, evet. O zaman olduğundan verilen dönüşüm bir homomorfizmadır diyoruz hocam. Olduğundan verilen dönüşüm bir homomorfizmadır diyoruz. Bir grup homomorfizmidir de diye yazılır hocam. Onu da yazabilirim isterseniz. Grup homomorfizmasıdır ya da grup homomorfizmidir şeklinde de ifade edilir diyoruz. Evet. Verilen koşulları sağladığı için biz buna ne diyoruz? Bir homomorfizma diyoruz hocam. Homomorfizma diyoruz.
Evet, var mı anlaşılmayan taraf hocam? Varsa buyurun. Peki devam edelim. Dönüşümünün bir grup homomorfizması olup olmadığını gösterelim diyoruz. Evet, hemen şöyle. <clears throat> Yine her x eleman kim için? Sol taraf z için. Bakın şuradan seçiyorum. Sonra eşitliğe bakıyorum. Yani her x y elemandır z için. Tabii x de z'dir fark etmiyor ama ben bu elemanları şuradan seçiyorum. Sol taraftan seçiyorum hocam. O zaman fi x artı y diyoruz. Şimdi buradaki x yerine ne yazarsanız yazın cevap ne geliyormuş hocam? üç geliyormuş. E peki hocam eğer bu üç artı üç olmuş olsaydı, yani sağ taraf altı olmuş olsaydı, o zaman şunu derdiniz, sağ taraf altı olsaydı işte şu fi x'tir, işte şu da fi y'dir dersiniz. O zaman homomorfizma olduğunu söylerdiniz. Ama sağ taraf altı değil. Sağ taraf kimdir hocam? üçtür diyoruz. Evet, olduğundan diyoruz. Verilen dönüşüm bir homomorfizma değildir diyoruz. Verilen dönüşüm bir homomorfizma değildir. Verilen dönüşüm bir homomorfizma değildir diyoruz hocam. Anladık mı homomorfizmayı hocam? Var mı sorumuz? <coughs> Evet, geçiyorum hocalarım. G ve H iki grup olmak üzere yine dönüşümü bir grup homomorfizması olsun diyor hocam. Homomorfizma olduğunu söylüyor. Eğer bu dönüşüm birebir ise bunun adı monomorfizma diyoruz. Yok, eğer örtense bunun adı epimorfizma diyoruz hocam. En önemli kısım bizim için burası çok önemli. Evet, birebir ve örten ise biz buna ne diyoruz? İzomorfizma diyoruz. Eğer G ve H grupları arasında bir izomorfizma varsa, bir birebir ve örten dönüşüm varsa bu gruplara biz ne diyoruz? Buradaki G ve H gruplarına izomorf gruplar diyoruz ve izomorfluğu da şu şekilde gösteriyoruz hocam. G grubu H grubuna nedir? İzomorftur diyoruz hocam. <clears throat> Burada G eşittir H ve dönüşüm hocam, verilen dönüşüm bir izomorfizma oluyorsa o zaman bunun adı nedir hocam? Otomorfizmadır diyoruz. Evet, dediğim gibi bizim için şu öncül yeterlidir hocam. Evet, izomorfizmanın ne olduğunu bilirseniz yeterli. Gruplar arasında tanımlanan izomorf olma bağıntısı bir denklik bağıntısıdır diyoruz. Evet. <clears throat> Aslında eş güçlü olma bağıntısı bir denklik bağıntısı demiştik. Hatırlar mısınız hocam? Yine birebir ve örten bir dönüşüm varsa diyorduk, hatırlayın. Evet, ne diyorduk? Biz bunlar eş güçlü kümeler diyorduk. Aslında mantık aynı hocam. Bakın bir grup nedir? Kendisi de izomorftur. Yani G'den G'ye tanımladığınız fonksiyon birebir ve örten olabilir mi? Olabilir. Evet. Evet, G grubu H'a izomorf ise tabii G H K birer grup olsun. Evet. H grubu da kime izomorf olur? K'ya izomorf olur. Bu da simetri özelliği biliyorsunuz. G H K gruplar olsun demiştik. Hocam G grubu H grubuna izomorf ve H grubu da K grubuna izomorf ise o zaman ne dersiniz? G grubu da K'ya izomorftur dersiniz hocam. Yani G'den H'a birebir ve örten, H'tan K'ya birebir ve örten oluyorsa o zaman G'den K'ya da ne olur? Birebir örten dönüşüm olur diyoruz hocam. Evet. Gruplar arasında tanımlanan izomorf olma bağıntısı bir denklik bağıntısı diyoruz.
Hocam ikinci yaz,
Efendim hocam?
hocam ikinci yazdığınızda H, e, K yazdık ya, orada bir yanlış.
H, G, H, H K, G K. Üçüncüde diyorsunuz değil mi?
Hayır hocam, ikincisinde.
İkincide H, G. Evet. Simetri özelliği. G H'a izomorf, H da G'ye izomorf diyoruz. Hep söylüyor işte, bazen yazdığınızla konuştuğunuzla <laughs> aynı olmayabiliyor. Bu da önemli bir teorem hocam. Bunu kullanarak yine bir teorem sorusu sordular. Yine çıkmış sorular çözdüğümüzde de göreceksiniz. Fi G'den H'a bir grup homomorfizması. G'nin birim elemanı E G ve H'nin birim elemanı E H olsun diyor hocam. Ve fi E G diyoruz hocam. Fi E G eşittir kimdir? E H'tır diyor. Fi E G eşittir E H. Ve fi A üzeri eksi bir eşittir fi A'nın eksi birinci kuvveti şeklinde yazılıyor. O da şöyle aslında hocam. A çarpı A'nın tersi. Evet, biliyoruz şurası kimdir? Fi E G'dir.
Çünkü bu, buradaki elemanlar kimin elemanı? G'nin elemanı. O zaman buradan elde edilen birim de kimin birimi olur? G'nin birimi olur. Yani fi E G olur. Bu da birinci öncüle göre kimdi hocam? E H'tı. Şimdi bu bir homomorfizma diyor. Demiştik ya hocam dersin en başta soyut cebirde. Aksi belirtilmediği sürece hep çarpımsal. İşte burada da çarpımsal olarak düşünüyoruz. Peki bu kimdir? Fi A çarpı fi A üzeri eksi birdir. O da eşittir E H diyoruz. Peki hocam fi A'yı kimle çarparsanız birim eleman gelir?
I A'nın tersi.
Tersi. Ancak fi A'nın tersiyle değil mi hocam benim? Yani fi A'yı fi A'nın tersiyle çarptığınız zaman kim gelir? Birim eleman gelir dersiniz. İşte burada hocam bakın fi A üzeri eksi bir kime eşit oldu? Fi A'nın eksi birinci kuvvetine eşit oldu diyoruz hocam. Yani buradaki kuvveti aslında direkt üzerine alabiliyorsun. Mesela burada n'i ne yapıyoruz? Direkt üzerine alabiliyoruz. Fi A'nın n'inci kuvveti diyebiliyoruz. İşte bu da aslında yine bir homomorfizma olduğundan hocam. Fi şöyle yazılabiliyor bu. A, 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 A. N tane. Peki bu bir grup homomorfizma olduğundan bunu ben şöyle yazabilirim. Fi A çarpı fi A çarpı nokta nokta fi A. E kaç tane var bundan? N tane var. O zaman cevap ne geliyor hocam? Fi A'nın n'inci kuvveti geliyor hocam. Yani buradaki kuvveti, buradaki tam sayı hocam direkt kuvvet olarak alabiliyorsunuz. Fi A'nın n'inci kuvveti, fi A'nın eksi birinci kuvveti gibi. Var mı sorumuz hocam? <clears throat> Geçiyorum hocam. Bir homomorfizmanın çekirdeği ve görüntüsü. Bu çekirdek ve görüntü olayını lineer cebirde de konuşacağız. Çok önemli bir bölüm aslında. Mantık emin olun birebir aynı, bir farkı yok hocam. Yani lineer cebirdekiyle buradaki çok çok benzer hocam. Yani aslında aynı da diyebiliriz. Evet, burada homomorfizma için orada dönüşümler gelecek. Yine sonuçta bu da bir dönüşüm hocam. Evet, fi G'den H'a bir grup homomorfizması olsun. Eğer diyoruz ki buradaki dönüşümü birime eşitliyorsunuz hocam. Kimin birimine? Sağ tarafın birimine eşit dediğinizde orada çıkan A'lar, buradaki A eleman G'ler neyi veriyor? Çekirdek, çekirdek kümesini veriyor hocam. Çekirdek kümesini veriyor.
Çocuklarım WhatsApp'a çıkmış. Gözükmüyor değil mi sizin burada? Ben hemen şunu bir kapatayım da. Bir ben buradan bir... <clears throat> Yani verilen dönüşümü sağ tarafın birimine eşitliyorsunuz. Çıkan buradaki A eleman G'ler bize çekirdek kümesini veriyor. Dikkat ederseniz buradaki A'lar kime ait dedik? G grubuna ait diyoruz. Görüntü biliyorsunuz dönüşümlerde, görüntü fonksiyonlarda görüntü sağ tarafla ilgili hocam, sağ taraf. O zaman görüntü fi A'lardan oluşuyor. Yani çıkan değerlerden oluşuyor. Ve buradaki A'ları kimlerden seçiyorsunuz hocam? Evet, görüntü kümesinden seçiyorsunuz hocam. Şimdi örnek gelecek. Önce teorem verelim, sonra örnek olsun. Fi G'den H'a yine bir grup homomorfizması ve E G diyoruz ki nedir? Çekirdeğin elemanıdır diyoruz. Evet, buradaki G'nin birimi, G'nin birimi her zaman kime ait? Çekirdeğe ait olur diyoruz. Evet, G'nin birimi her zaman çekirdeğe ait olur. Yine örnek üzerinde görelim. Fi dönüşümünün, bu çok önemli, sordular hocam bunu. Fi dönüşümünün birebir olması için gerek ve ters şart çekirdeğin sadece G'nin biriminden ibaret olması veya çekirdek G'nin biriminden ibaret oluyorsa direkt dönüşüme birebirdir diyebilirsiniz hocam. Ve çekirdek demiştik hocam, hatırlayın az önceki A'lar kime aitti? G'ye aitti. Ve buradan aslında şunu da söylüyoruz. Çekirdek G grubunun bir alt grubu. Bu normal alt gruptu biliyorum. Çekirdek G grubunun alt grubu aynı zamanda G'nin normal alt grubu diyoruz hocam. Bu da önemli. Ve görüntüyü biliyoruz. Görüntü de bakın çekirdek sol tarafın alt grubu. Görüntü de sağ tarafın alt grubu hocam. Görüntü de sağ tarafın alt grubu. Evet, buradaki dört madde de çok çok önemli hocam. Yani karşımıza çıkabilir. Çünkü bir teorem sorusu sordular hocam. <clears throat> Evet, altta bir örneğimiz var hocam. Homomorfizmasının çekirdeğini ve görüntüsünü bulalım demişiz. Hemen diyoruz ki sevgili hocam, buradan verilen dönüşümü, bakın verilen dönüşümü sağ tarafın birimine, bu sıfır kime ait? Sağ tarafa ait.
Sağ tarafın birimidir bu sıfır. Yani tamam sol tarafta sıfır ama buradaki sıfır her zaman sağ tarafa ait olmak zorunda hocam. Peki evet, dönüşüm dört x'ti eşittir sıfır diyorsunuz. Buradan x eşit ne olur diyoruz? sıfır oldu. Peki hemen diyoruz ki buradaki dönüşümün çekirdeği, çek fi diyelim biz buna, eşittir sadece kimdir? G'nin biriminden ibarettir. Dolayısıyla buradaki fi dönüşümü direkt ne diyoruz? bire bir diyoruz. Siz buradaki dönüşüm diyelim ki sıfırdan hariç farklı bir eleman daha geldi. bir gibi bir eleman geldi örneğin karşınıza. O zaman diyorsunuz ki dönüşüm nedir? bire bir değildir diyorsunuz hocam. Yani bu G'nin biriminden farklı elemanlar geliyorsa tabii G'nin birimi zaten gelecek. Her zaman bakın şu G'nin birimi çekirdeğe ait olmak zorunda. Teoremde söylüyor zaten. İyi de bakın. Evet, G'nin birimi yani G'nin birimi kimdir? Sıfırdır. Her zaman çekirdeğe aittir. Evet, sıfırın haricinde başka bir eleman varsa o zaman dönüşüm birebir değildir diyoruz. Evet, soyut matematikten hatırlayın dönüşümün birebir olması. Fi x bir eşittir fi x iki iken. Evet, ne diyorum? dört x bir eşittir dört x iki. Dolayısıyla x bir eşit x iki. Yani verilen dönüşüm ne oldu sevgili hocam? Gördüğünüz gibi birebir oldu. birebir diyoruz. Peki dönüşüm örten midir? Dönüşüm örten midir? Şimdi her x eleman z için. Yine nereden seçiyorum ben? Şuradan seçiyorum elemanları. Dönüşüme bakıyorum. Ne oluyor? Fi x eşittir dört x oluyor. Şimdi x yerine bakın. Mesela sıfır yazdınız. X'e sıfır yazdığım zaman sıfıra gider. Eksi bir yazdınız dörde gider. bir yazdınız dörde gitti. iki yazdınız sekize gitti. Eksi iki yazdınız eksi sekize gitti gibi. Şimdi hocam baktığınız zaman sağ taraf kim oluyor? dördün katı değil mi hocalarım?
Dördün katı.
Dördün katı olan.
dört Z. dördün katı olan tam sayılar. O zaman görüntü kim oluyor aslında? dört Z oluyor diyebilirsiniz hocam. Görüntü kimdir? dört Z'dir diyoruz. Efendim hocam? Anladık mı hocalarım?
Evet hocam.
Şimdi çekirdek ve görüntü bu şekilde bulunuyor hocam. Alttaki örneği de görelim. Homomorfizmasının çekirdeğini ve görüntüsünü bulalım. Bakın verilen dönüşümü ne yapıyoruz? Evet, sıfır eşlemiyorum. Bakın sağ tarafın birimini eşliyorum. Hep şu ifadeyi kullandık çünkü. Sağ tarafın çarpma işlemine göre birim eleman birdir. Peki buradan x kare eşittir bir. Evet, x ne olur diyoruz? Artı eksi bir oldu.
O halde diyoruz ki çekirdek nedir hocam? Eksi bir ve artı birden oluştu. Şimdi çekirdek sol tarafın biriminden biriminin yanında bir de eksi bir aldı. O zaman ne diyorsunuz? Fi bire bir değil. Dedik ya, eğer çekirdek sadece birden ibaret olsaydı ne derdiniz? O zaman bire bir derdiniz. Gerçekten hocam fi x bir eşittir fi x iki. Hocam x bir kare eşittir x iki kare. Ne dersiniz? Buradan x bir eşit x iki veya x bir eşit eksi x iki olduğundan fi bire bir değildir diyoruz hocam. bire bir değil diyoruz. İşte bakın bir normalde soyut matematikte gördüğümüz kısımdan yaptık. Bir de burada çekirdekten yaptık hocam. Çekirdeğe baktık. Çekirdek ne oluyor? Eksi bir ve artı birden oluşuyor. O yüzden dönüşüm nedir? bire bir değildir diyoruz hocam. Şimdi peki e, her x elemandır R üzeri yıldız için hocam. Ne dersiniz? Fi x dönüşümü. Yani gör fi ne olur? Sizce kimlerden oluşur bu?
Pozitif reel sayılar değil mi hocam?
Pozitif reel sayılar.
Evet hocam.
Sıfır hariç reel sayılar.
Hangi reel sayıları yazarsanız yazın, değil mi hocam? Evet. Şimdi negatifler gelmez çünkü x karedir sağ taraf. O zaman her zaman ne gelecek? Pozitif reel sayı gelecek dersek doğru olur mu hocam? Gör fi. Sağ taraf reel sayı doğru. Ama pozitif reel sayı olacak. Zaten sıfır yok hocam bu kümede. Öyle değil mi? O yüzden görüntü kimdir? Pozitif reel sayılardır diyoruz hocam. Evet, var mı sorumuz hocam? Peki geçiyorum hocam. Yazamayan var mı? Hızlı gidiyor muyuz? Peki devam ediyorum. Önemli bir teorem hocam. Öncüllerde karşılaşabiliriz. Şu ana kadar gelmedi ama gelebilir diyoruz. Mertebesi sonsuz olan her devirli grup Z grubuna izomorftur diyoruz. Evet, şimdi mertebesi sonsuz olan her devirli grup Z grubuna izomorftur diyoruz. Şimdi mesela Z grubu kim tarafından üretiliyor demiştik bir hatırlayalım.
Bir ile eksi bir.
Artı eksi bir.
Eksi bir ve artı bir tarafından üretilen bir devirli gruptu. Şimdi N Z kim tarafından üretiliyordu?
Eksi n artı n.
Eksi n ve artı n tarafından üretilen bir devirli grup. Mesela üç ise eksi üç artı üç tarafından üretiliyordu. Mesela dört ise eksi dört artı dört tarafından üretilen bir devirli gruptu. Şimdi bunlar nedir hocam? Devirli gruplar ve sonsuz mertebelidir. Mertebesi sonsuzdur diyoruz. Tüm tam sayılar, n'in katı olan tüm tam sayılar gibi hocam. Evet. Bunlar sonsuz devirli gruplardır. İşte sonsuz her devirli grup hocam Z grubuna izomorftur diyorsunuz. Z grubuna izomorftur diyorsunuz hocam. Sonsuz mertebeli her devirli grup nedir? Z grubuna izomorftur diyoruz. Evet, bunu söyledik. Evet, burada şunları söyleyeceğiz hocam. Daha önce konuştuk aslında devirli alt gruplarda hatırlarsanız. Bunlar değişmeli gruplardır. Şöyle yazayım isterseniz. Değişmeli gruplardır. Fakat devirli olmadıklarından izomorfluktan bahsedilemez. Şimdi ne diyordu zaten? Bakın Z diyordu. Bu devirli. Bunu biliyoruz zaten. Devirli grup. Devirli her grup sonsuz mertebeli. Devirli her grup Z grubuna izomorf. Şimdi bunlar sonsuz mertebeli gruplar. Doğrudur ama devirli değildir demiştim. Hatırlarsanız mesela dedik ki Q iki bölü üç olsa bir üretici, iki bölü üçün tam sayı katını alarak örneğin beş bölü sekizi nasıl üreteceksiniz? Bak tam sayı katını alıyorum. Olmaz. Ya da bunun bir üretici örneğin iki olsa e, üç bölü yediyi nasıl üreteceksiniz? Bunlar devirli grup olmuyor. Demek ki bu sonsuz mertebeli gruplardan N Z'ler hariç, bakın şu gördüklerimizden sadece kim? Z artı devirli grup, N Z artı devirli grup hocam. Evet, bunlar nedir? Birbirine izomorftur diyoruz hocam. Mertebe sonlu olduğu zaman sonlu mertebeli her devirli grup diyor hocam. Kime izomorf? Z N grubuna izomorf diyoruz. Mertebesi sonlu olduğu zaman da bu da kim oluyor? Mertebesi sonlu ve devirli olursa Z N grubuna izomorf oluyor sevgili hocam. Bakın mesela bu G kümesi kim tarafından üretiliyordu? Hadi bir söyleyelim.
Eksi i ile artı i hocam.
Eksi i ve artı i tarafından üretilen bir devirli gruptu. Bakın i üzeri bir i, i üzeri iki, i kare eksi bir, i küp eksi i, i üzeri dört, bir. Bakın grubu elde ettiniz. Üreteç. Yine eksi i'nin kuvvetlerini alıp yine elde edersiniz. Ve G'nin mertebesi, mertebesi yani eleman sayısı dört. Z dört grubunu biliyoruz. Z dört grubu sıfır, bir, iki, üç. Peki bu grup kim tarafından üretiliyordu?
bir ile üç müydü hocam? bir üç.
Evet, bir ile üç üretiyordu. Hatırlarsanız toplamsal olduğunda mertebe dört. dört ile aralarında asal olan her sayı üreteç oluyordu hocam. Mesela birin sıfır katı, birin bir katı, birin iki katı, birin üç katı. Bakın grubu elde ettiniz. üçün sıfır katı, üçün bir katı, üçün iki katı altı, dört modülüne göre iki. üçün üç katı dokuz, dört modülüne göre ne oldu? bir oldu diyoruz hocam. İşte bakın grubu üretiyor. Grubu ürettiği için bunlar da nedir? Devirli gruplardır diyoruz. Mertebesi sonludur. Bunun mertebesi de dörttür hocam. Ve bunun mertebesi de dörttür. Zaten mertebesi G demişim, özür dilerim. Z dört. Mertebesi sonlu olan her e, mertebesi n olan her sonlu devirli grup Z N grubuna izomorf. Bakın G izomorftur. Mertebesi dört. Mertebesi dört olan Z N'de kimdir? Z dörttür diyoruz. Buna izomorftur diye söyleniyor hocam.